Türkiye'nin ilk armadillo yavrusu üç buçuk ay önce dünyaya gözlerini açtı. Annesinin ilgilenmediği armadillo yavrusunu görevliler elleriyle besledi. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bulunan Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde Türkiye'nin ilk armadillo doğumu üç buçuk ay önce gerçekleşti. Evet, e, bakalım nasıl görevliler beslemiş, görüntülerimiz var. E, dünya üzerinde yirmi bir türü bulunan ve Güney Amerika'ya özgü hayvan türüymüş bu armadillo.
Anne küs ama. Ha. Evet. Tabii.
Türkiye'de de sadece Darıca ilçesinde, işte bu hayvanat bahçesinde e, bulunuyor.
<laughs> Ama bu ilk yavru biliyorsunuz. Yani artık demek ki burada da yaşayacak, Allah'ın izniyle çoğalacak.
Evet.
Hayvan bu efendim.
Evet, çok enteresan.
Yavruyu görüyorsunuz değil mi?
Evet, armadillo yavrusu.
Allah Allah. Anne küs yalnız, mesafe koymuş.
Ay,
Niye öyle bilmiyorum. Coğrafyadan mı, şey mi yapamadı? Yani bir şeyi var. Bir mesafesi var. Yavru ortalıkta dolaşıyor efendim. Buyurun. Kendi elleriyle insanlar beslemiş bunu ama büyümüş zaten ya. Baksanıza yani. Evet.
çok değişik.
Çok farklı.
Armadillo. İlk defa gördüm ben.
Ben de ilk defa gördüm ama Türkiye'de yani demek ki bundan sonra yetişecekmiş.
Evet, enteresan.
Bak insanlar kuyruk olmuş gidiyor vallahi. Görmeye gidiyorlar. Ha?
Ay, nasıl besliyorlar.
Aman Allah'ım ya Rabbi. Burada beslemişler elleriyle.
Ay, evet.
Evet. Ya bu şey de var ya, ne diyorlar buna? Ee, biberon, biberon ya.
Biberon mu?
Birçok alanda ya bunun farklı ebatları var.
Evet.
Geçen gün baktım koca koca.
Küçük minik kedileri de besliyorlar ya, minik yeni doğmuş annelerinden ayrılmak zorunda kalmış bebekler, kedi bebekler.
Evet. Tabii. Koca koca e, efendim manda yavrusunu böyle koca şeylerle, ama onlarınki biraz daha büyük falan. Evet, önemli bir keşif, şey, keşif.
Evet.
Şimdi dersiniz ki ya bir, bir plastik işte bir lastik parçası ama bir mühendislik harikası ne kadar önemli ve hem hayvanda hem insanda işe yarıyor.
Ama ne kadar önemli.
İşte böyle bir şey keşfetmek lazım.
Aynen öyle.
Yani böyle basit görünecek ama her evde, her ailede, her yerde kullanılabilecek ve her ebatta üretilebilecek bir şey.
Yani basit bir şey ama ne kadar kullanışlı bir şey olması lazım.
Ee, emzik efendim.
Evet.
Bazıları da emzik derler. Evet, buyurun.
Evet, peki.